Merhabalar efendim, sevgiler, saygılar. En yeni şarkılarımla, en yeni kliplerimle Maximum T V'deyim. İzlemeyi ve izlettirmeyi unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. D J Semih, sizlere de selamlar ve sevgiler.
İnci Mercan bizlerle. Alo.
Alo, merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar İnci Hanım. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum, sesinizi duydum, daha iyi oldum. Sizler nasılsınız?
Çok çok teşekkürler. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten yayınımıza katılarak bizi, bizi ve tüm dinleyenlerimizi sevindirdiniz diyebilirim. Tekrardan yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, rica ederim esas. Ben çok sevindim bana yayınınızda yer verdiğiniz için. Frekansınızdan sesimin ulaştığı herkese selamlar, sevgiler, saygılar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, neler yapıyorsunuz? Onunla ilgili başlamak istiyorum. Daha doğrusu bir e, sizi tam anlamıyla e, tanımak istiyorum. Yani nasıl gidiyor hayat diye sormak istiyorum. E, bu arada havalar nasıl memlekette ya? Çok merak ediyorum.
Ah, buz gibi oldu, havalar soğudu, onu soruyorsanız çok soğuk şu anda. Hani kar falan yağmadı ama bu son bir haftadır gerçekten ciddi manada soğudu.
Hı hı.
Mont, mont giymeye başladık, onu söyleyeyim size.
O derece yapacağız efendim. E, Aynur Osman Ali çifti bizlere ulaşmış. E, demiş ki İnci Hanım merhaba, e, Tanrım Nereden Sevdim adlı parçasını ne olur bize canlı söyler misiniz? Nişanlıma armağan edeceğim, çok mutlu oluruz demiş Aynur Osman Ali çifti.
Aynur ve Osman çiftine ben de mutluluklar diliyorum o zaman, madem nişanlılarmış. Allah tamamını erdirsin.
Amin.
Tez vakitte düğünleri olsun inşallah. Hem Ali'ye e, ve Aynur ve Osman'a hem de diğer e, şu anda bizi dinlemekte olan herkese gelsin. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya? Yandım, isyan ettim, kurban oldum bu sevdaya. Vurdum gönlümü hasretin en uzak yoluna. Senden kopmazsa yüreğim yazıklar olsun diyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Ee, Aynur'cum, Osman'cım size de armağan olsun. Tüm dinleyicilerimize de armağan olsun. Ee, İnci Hanım ben çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza e, katıldığınız için. Son olarak son olarak e, buradan e, Radyo Maximum ve e, Viyana F M dinleyicilerimize neler söylemek istiyorsunuz?
Efendim ben teşekkür ediyorum Radyo Maximum ailesine ve Viyana'daki çalışan arkadaşlarımıza. Esas siz yayınınızda bana yer verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Bizi dinleyen herkese sevgiler, saygılar. Başımın tacı İnci Mercan onları çok seviyor. İnci Mercan dinlemeye ve dinletmeye devam ediyoruz efendim. Hepinizi çok öpüyorum, ne mutlu.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.
Sizler de iyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet efendim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnci Mercan bizlerle birlikteydi.